22 Aralık'a kadar Hakmar marketlerde indirimli ürünler. Sleepy yüzey temizlik havlusu çeşitleri yüzlü 79 lira 90 kuruş. Belux ıslak havlu 120'li 19 lira 90 kuruş. Milyo Süper tuvalet kağıdı 32'li 179 lira 50 kuruş. Famila kağıt havlu 16'lı 169 lira 90 kuruş. Piliç baldo kilogramı 74 lira 90 kuruş. Bulgur pilavlı kilogramı 24 lira 90 kuruş. Mısır patlak kilogramı 29 lira 90 kuruş. Nohut beyaz koçbaşı kilogramı 49 lira 90 kuruş. Altın mısır unu 400 gramı 29 lira 95 kuruş. Kahve Dünyası Türk kahvesi 100 gramı 49 lira 95 kuruş. Tek süt %1 yağlı süt 1 litresi 29 lira 95 kuruş. Doğuş Karadeniz demlik poşet çay yüzlü 99 lira 95 kuruş. Çaykur Rize türü çayı 1 kilosu 239 lira 95 kuruş. Doğuş Filiz çayı 1 kilosu 219 lira 95 kuruş.